Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde, yüksek dağların ve derin ormanların arasında saklanmış küçük bir köy varmış. Bu köyün yakınlarında kristal gibi parıldayan bir göl bulunurmuş. Bu gölde yaşayan birçok hayvan gölün suyunun sihirli olduğunu söylermiş. Bir leylek de bu köyde yaşarmış. Leylek her sabah kanatlarını çırparak gölün üzerine uçar, göldeki balıkları yakalar ve geri dönermiş. Günün birinde gölde yaşayan bir kurbağa leyleğe gizemli bir hikaye anlatmış. Bu hikayeye göre gölün derinliklerinde bir su perisi yaşarmış ve bu peri göle sadık olanlara bir dilek hakkı verirmiş. Ancak bu dileği kazanmak için önce perinin sunduğu üç zorlu görevi başarıyla tamamlamak gerekirmiş. Leylek, kurbağanın bu sözlerine çok şaşırmış ve periyle tanışmak için büyük bir merak duymaya başlamış. Leylek, su perisinin peşine düşmeye karar vermiş. Bir sabah erkenden gölün kenarına gitmiş ve periyle karşılaşmak için gölün en derin noktasına dalmış. Suyun altında ışıl ışıl parlayan bir kapı bulmuş. Kapının önünde bekleyen su perisi leyleği görür görmez ona gülümsemiş ve "Merhaba, cesaretini duydum. Üç görevi başarırsan sana bir dilek hakkı vereceğim." demiş. Su perisi ilk görev olarak leylekten gölün en hızlı balığını yakalamasını istemiş. Leylek tüm gücüyle kanatlarını çırpmış, suyun üzerinde hızla süzülmüş ve gölün derinliklerinde saklanan balığı bulmuş. Balık çok hızlıymış ama leylek de ondan geri kalmıyormuş. Birkaç denemeden sonra leylek balığı yakalamayı başarmış ve su perisine götürmüş. İkinci görevde leylekten göldeki en eski taşlardan birini bulup getirmesi istenmiş. Bu taş gölün dibinde yosunların arasında saklıymış. Leylek büyük bir sabırla suyun altını taramış. Her bir taşı dikkatle incelemiş ve sonunda en eski taşı bulup periye götürmüş. Su perisi leyleğin bu başarısını takdirle karşılamış. Son görevde ise leylekten göldeki tüm kuşları bir araya toplaması istenmiş. Leylek gökyüzüne yükselmiş ve tüm kuşlara haber vermiş. Kuşlar leyleğin çağrısına uyarak gölün üzerinde toplanmışlar. Bu birlik su perisinin gözlerini kamaştırmış ve leyleği üçüncü görevi de başarıyla tamamladığı için tebrik etmiş.
Su perisi leyleğin bu cesareti ve azmi karşısında ona dileğini sormuş. Leylek düşünmüş ve "Dileğim köyümüzün her zaman huzur içinde, bolluk ve bereketle dolu olması" demiş. Su perisi leyleğin bu yüce dileğini kabul etmiş ve gölün suyuna sihirli bir dokunuş yapmış. O günden sonra köyde neşe ve mutluluk hiç eksik olmamış. Leylek ise gölde yaşanan bu macerayı hiç unutmamış. Her sabah gölün üzerinde uçarken su perisinin ona verdiği dileği ve köyünün mutluluğunu hatırlarmış. Ve böylece Leylek'in masalı köyde nesilden nesile anlatılmaya devam etmiş. Sonunda Leylek'in gölde bulduğu huzur ve dostluk tüm canlıların ortak mirası olmuş. Bize destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.